Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz radyatör fanı olacak arkadaşlar. Radyatör fanı nasıl sökülür, nasıl temizlenir, nasıl bakımı yapılır, ufak bir boyama işlemimiz olacak görüntü katmak için biraz da. Onlarla ilgili bir video olacak bugünkü konumuz. Nasıl sökülür onları göstereceğim şimdi. Arkadaşlar radyatör fanını söktük. Radyatör fanında normalde bir tane vida kısmı şurada var. İki tane de zaten bu alt üstü müşürün üstünde ve borunun alt kısmında iki tane vida tutuyor. Onu 8'lik anahtarla sökebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buralar benim kablolar biraz açıkta kalmış komple. Komple buranın da temizliğini yapacağız. Kabloları izole edeceğiz. Toparlayacağız komple. Yani oraya yapmışken kablo işini de girmiş olacağız. Fanımız da bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor kısmına bakacağız komple. Sökmüşken buraları temizleyeceğiz. Fan kısmını, iç kısımlarını yağlayacağız. Bir de boyama işlemi yapacağız. Görüntü biraz katsın diye. Malzememizin şuralarında 3 tane perçini var. Perçinler eğer fanınız işlem görmediyse, herhangi bir kaynak vurulmadıysa perçinleri geriye doğru kanırtıyorsunuz kapağın açılması için. Üst kapağı çekip çıkartıyorsunuz. Ben önceden kanıttığım için direkt söktüm. Gördüğünüz gibi bobinin alt kısmında sarmalları duruyor zaten. Şu tetikleyici soketi. Bunu sökerken arkadaki manyetiklere dikkat edin arkadaşlar. Biraz Zor sökülüyor olabilir. Parçaları sakın kaybetmeyin. Eğer karıştırma olayınız olursa öncesinden video çekin ki sıralamayı karıştırmayın arkadaşlar. Özellikle fanın yönünü geri takarken yine aynı şekilde yanlış takma durumunuz olabilir. Ona dikkat edin. Fanın yönü iç kısma vurması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu iç kısımda zaten alt manyeti yönlendiren parçalar. Bunlar yaylıdır zaten iç kısımlardan. Bunları da komple temizleyeceğiz. Balata spreyi kullanacağız ilk başlarda. Sonrasında gövde iç kısmına, bobinajın olduğu bölgeye bir WD-40 temizliği yapacağız. Balata spreyi WD-40 kullanacağız. Bu şekilde bunun da temizliğini yapmış olacağız. Demir parçası var. Bu bunun arkadaşlar ayarını yapıyor. Yani yalpalama yapmaması için, herhangi bir şey olmaması için balans ayarı gibi düşünün. Bunda da balans ayarı vardır fanda da. Bayağı kirlenmiş. Zaten bu kadar kir olmasını bekliyordum ben. İlk başta balata spreyiyle temizliğini yapalım arkadaşlar. İç kısmı. Arkadaşlar fırçayla temizlememin sebebi iç kısımlarında biraz toz olabiliyor pislik olduğu için. Eğer temizleme yapmadan, fırçayla temizleme yapmadan WD-40 sıkarsanız o pislikler toparlanabilir. Onun için fırçayla bir ince bir temizlik yapın. Sonrasında WD-40 kullanın, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, fanı temizliyoruz şimdi. Boya atacağımız için temiz olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, temizliğini bitirdik fanın. Şu iç kısma ben peçete koydum. Dönen yer, bağlantı yeri herhangi bir boya gelmesin diye. Yani ihtimal üzerine yaptım ben onu. Yani boya bir zarar verir mi? Aslında vermez ama yine garanti almak lazım. Bazı lekeler çıkmıyor, yara yapmış. Bu kadar temizleyebildim. Bu arada boyayı da şey seçmeniz lazım arkadaşlar. Plastik özellikle olması gerekiyor. Çünkü sürekli sıcak bir alanda durduğu için boya yoksa kısa sürede atma yapar, bilginiz olsun.
Boyama işlemi bitti arkadaşlar. Alt gövdeyi siyah boyadım ben, parlak siyah. Pervaneyi kırmızıya boyadım. Farklılık olsun diye. Ortalama yarım saat 45 dakikalık bir süre boyama süresi var. Ben normalde dediğim gibi ince bir kat boya attım, sonra bir kat daha attım. Bunu isterseniz 3-4 kat da atabilirsiniz daha sağlam olması için. Ama boyayı dediğim gibi özellikle plastiklere özel olan boyadan almanız lazım. Yoksa yani ortalama bir 2 ay sonra 3 ay sonra bu boya atmaya başlayabilir. Radyatör kısmında olduğu için, çünkü çok ısı alıyor orası. Isıya dayanıklı plastiğe özel bir boyalardan var. Onlardan alıp uygulayabilirsiniz. Ortalama bunun süresi dediğim gibi sökmesi 10 dakika, takmasını da 10 dakika desiniz. Fazla fazla söylüyorum. Boyama işlemiyle beraber 1-1,5 saatlik bir süre oluyor. Ben bir kat boyayı attım, kuruttum, sonra bir kat daha attım. 2 kat yeterli oldu benim için. Siz isterseniz bunu 3-4 kat da atabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Bu şekilde boyama yapabilirsiniz. Arkadaşlar işlemler bitti. Boyamızı yaptık. Fanımızı yerine taktık. Dediğim gibi nasıl söküyorsunuz o şekilde geri takın. Bir ayağı orada, iki ayakta somun burada tutuyor fanı. Bunları söküp boyayı yapıp geri takabilirsiniz. Yani hem fanın bakımını yapmış olursunuz bu nedenle, hem de görsel daha katmış olursunuz aracınıza. Bu şekilde güzel oldu. Benim hoşuma gitti açıkçası.
Siz de yapabilirsiniz. Ekstra olarak aracın farlara giden, diğer yerlere giden elektrik tesisatı buradan geçiyordu. Bunları da komple makaronladım ben. Temizce toparladım. Bunu yapmışken bu işleri de halledebilirsiniz. Bunları da aradan çıkartabilirsiniz. Soketi arkadaşlar dikkatli takın. Aracınızı çalıştırın. Aracın fan açıp açmadığını kontrol edin. Ondan sonra yola çıkın. Yani eğer herhangi bir yanlış bir işlem yapmış olursanız aracınız hararet yapabilir. Öncesinde denemenizi yapın. Fan açıyor mu açmıyor mu onu kontrol edin. Ona göre yola çıkın. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.